Merhaba çocuklarım. Bugünkü konumuz sosyal bilgilerden üretimden tüketime konusunu anlatacağım. Bir de bilinçli tüketici konusunu anlatacağım. Şimdi bakıyoruz, ihtiyaç ve isteklerimiz varmış. Neymiş ihtiyaçlarımız, isteklerimiz? İnsanların yaşamlarını sürdürebilmesi için birçok şeye ihtiyaçları vardır, değil mi? Bunlardan bazıları olmazsa olmazdır. Yani muhakkak karşılanması gerekir. Bakıyoruz, bu ihtiyaçlara ne deriz biz? Temel ihtiyaçlar deriz. Temel ihtiyaçlarımız ne olabilir? Beslenme olabilir, barınma olabilir, giyinme olabilir, değil mi? Evet. Şimdi bakıyoruz. Temel ihtiyaçlarımız dışında bazı ihtiyaçlarımız da vardır. Eğitim gibi, oyun gibi, sinema gibi, tiyatro gibi çoğaltabiliriz bunları. Bunlar da sosyal ihtiyaçlarımızdır. İhtiyaçlarımız dışında karşılamak istediğimiz bazı arzularımız vardır. Bunlara da istek diyoruz. Dondurma, bisiklet, oyuncak gibi bunlar da nedir? İsteklerimizdir. <clears throat> Temel ihtiyaç ve ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra isteklerimizi karşılayabiliriz. Bunlar ikinci planda gelir bizim için. Aile bütçesi vardır bir de çocuklarım. Aile bütçesi ve tasarruf. Aile üyelerinin eline geçen paraya biz diyoruz ki gelir. Aylık kazanca gelir diyoruz. Bir ürün ya da hizmet karşılığı harcanan paraya da gider diyoruz. Harcadığımız paraya gider diyoruz. Gelirlerin giderlere göre ayarlanmasına da bütçe diyoruz. Evet, gelir, gider, bütçe. Bunlar neymiş öğrendik. İlerliyoruz. Bakalım. Ayağını yorganına göre uzat sözü atasözüdür. Burada ne demek istiyor? Dengeli yaşamak isteyen insan mutlaka giderini gelirine göre ayarlamalıdır. Ayarlamazsa bu atasözünün gereğini yerine getirmemiş olur, değil mi çocuklar? Evet. Bir bütçe, aylık bütçe. Bütçede ne vardır? Aylık gelir vardır. Ev giderleri vardır. Mutfak, temizlik, eğitim, sağlık böyle alt alta sıralanır. Ulaşım, giyecek, sosyal ihtiyaçlar diye sıralanır. Bakıyoruz, annenin ailesinin aylık bütçesi burada verilmiş. Annenin geliri işte 2400 denilmiş. Babanın geliri 2400 denilmiş. Toplam gelir ne kadar? 4800. Giderlerde rakamlar belirtilmemiş ama ne olabilir? Kira olur, fatura olur, ulaşım, eğitim, giyim, gıda, eğlence, bunlar alt alta toplanır. 2400'ü geçerse olmaz.
4800'ü geçerse olmaz. 4800'ün altında veya 4800'e denk olmalıdır ki ayağımızı yorganına göre uzatmış olalım. Evet, bilinçli tüketici nelere dikkat etmeli bakalım. Bütçesine göre hareket eder bilinçli tüketici. Alışveriş listesi yapar. Alacağı ürünlerin üretim ve son kullanma tarihine bakar. Aynı kalitedeki ürünlerden uygun fiyatlı olanı alır. Uygun fiyatlı, aynı kalitede ise bakar, araştırır, uygun olanı alır. Dayanıklı tüketim mallarının işte buzdolabı olur, çamaşır makinesi olur. Bunların garanti belgesini mutlaka almalıdır. Önemli. Fiş veya faturasını da almalıdır. Evet. Ürünlerde TS damgası olmalıdır. Yani Türk Standartları Enstitüsü demek. Bu önemlidir. Bu onayın verilmesi gerekir. Örneğin bir süt aldığımızda sütün üretim tarihi ve son kullanma tarihi altında veya yanında yazar. Bunlara mutlaka bakmalıyız. Son kullanma tarihi geçen sütü almış olursak bozuk süt almış oluruz. Sağlığınız için tehlikeli olur. Değil mi çocuklar? İşte bir televizyon, buzdolabı aldığınızda garanti belgesini mutlaka alıp doldurtmalıyız. Bunun fişi, kasa fişini ve irsaliye faturasını mutlaka almalıyız ki ürün eğer bozuk çıkarsa iade ederiz. Yoksa iade etme şansımız ortadan kalkar, ispatlayamayız değil mi? Bunlar önemlidir. Satıcılar bozuk, hatalı, kırık mal verebilir. Tüketicinin bu malı değiştirme hakkı vardır. Satıcı bu değişimi yapmazsa tüketici haklarını koruyan yerlere başvurabiliriz. Neymiş bu tüketici haklarını koruyan yerler? Bakalım. Satıcı durumu kabul etmediği takdirde kaymakamlık binalarında, ilçede ise ilçe hakem heyetine, ilde ise valilik binalarında bulunan il hakem heyetine dilekçe yazarak başvurabiliriz. Ayrıca TÜKODER, yani Tüketici Koruma Derneği anlamı budur. Kısaltılmışı da şu şekilde yazılmıştır. TÜKODER bu konuda gerekli işlemlerde bizlere yardımcı olan kuruluşların başında gelir. Aldığımız ürünler fabrikada, atölyede, imalathanede ya da evde yapılmaktadır. Bu işleme üretim diyoruz. Üretim. Ham madde neymiş bakalım? Ürünlerin yapımında kullanılan ve henüz işlenmemiş olan maddelere ham madde diyoruz. Daha henüz işlenmemiş. Tarladan yeni alınmış ve işlenmek üzere götürülüyor. Buna ham madde diyoruz.
Evet, tüketim neymiş bakalım. Üretilen mal ve hizmetin müşteriler tarafından satın alınmasına tüketim deriz. Mağazadan veya marketten aldıklarını satın alınma aşamasında da tüketim diyoruz. Bakkal, market, manav, kasap, mağaza, alışveriş merkezleri ve benzeri yerlerde ürünler ne yapılır? Müşteriye sunulur ve bu tüketim aşamasıdır. Ham maddeye <clears throat> önce ham madde olarak bir ürünü tarladan alıyoruz. Sonra işliyoruz, üretiyoruz. Fabrikada veya işte uygun yerlerde. Sonra dağıtım aşaması, marketlere götürüyoruz, mağazalara. Ve sonra da tüketici geliyor, alıyor. Tüketim aşaması. 4 aşama varmış. Ham madde, üretim, dağıtım, tüketim. Evet, ham maddeler olarak işte bakıyoruz. Vişne işlendikten sonra vişne suyu yapılır. Tüketime hazırlanır. İneğin sütü sağılır ve paketlenir. İşte bundan peynir, süt bir şekilde yapılır ve tüketime hazırlanır. Ham madde olarak işte pamuk tarladan toplanır, fabrikada işlenir ve tüketime sunulmak üzere elbise haline getirilir. İhtiyaçlar ve meslekler var bir de sevgili çocuklarım. Meslek bir kimsenin geçimini sağlamak için sürekli yaptığı iştir. Örneğin benim mesleğim öğretmenlik, geçimimi bu işten sağlıyorum gibi. Diğer mesleklerde kendine göre işlerini, geçimlerini o yaptığı işten sağlar. İnsanda bitmek bilmeyen istekler, karşılanması pek mümkün olmayan ihtiyaçlar vardır. İhtiyaç ve isteklerimiz çok fazladır. Bir insanın bütün ihtiyaçlarını kendi kendine karşılaması imkansızdır. Yani ihtiyaçlarını başka yerlerden bir şekilde karşılamak zorundadır. Tek başına bu ihtiyaçlarını karşılayamaz. İhtiyaçlar bir de ve meslekler var. Bakalım. Örneğin ekmeğe ihtiyacı olan bir insanın önce tarlaya buğday ekmesi lazım. Sonra zamanı gelince onu biçmesi ve harman yapması ve daha sonra buğdayları öğütüp unundan hamur yapıp fırında pişirmesi gerekir. Sonra ekmek oluşur. Tarladan fırına ekmeğin hikayesi.
Evet, ihtiyaçlar ve meslekler konusuyla ilgili bir de insanlar çeşitli ihtiyaçlarını kendi başına karşılayamaz. O söylemiştik. Başkalarına ihtiyaç duyduğu için çok sayıda meslekler ortaya çıkmıştır. Örneğin fırıncılık mesleği, herkes fırıncılık yapamaz değil mi? Az önceki örneğe binaen söyledim. Eğitim, sağlık, adalet, ulaşım, beslenme, barınma, giyinme, bunlar hep ihtiyaçtır. Bunu bir kişi tek başına yapamaz. Bu alanlarda çalışan insanlara ihtiyacı vardır. Zaman içerisinde bu mesleklerde değişiklikler olmuştur ve bazıları da kaybolmuştur. Bakalım hangi mesleklerde değişiklik olmuş. Örneğin eskiden taşıma aracı olarak at kullanılırdı ve bundan dolayı nalbantlar çok yaygın. Şimdi at ve nalbant olayı, nalbantlık mesleği kalmadı gibi bir şey değil mi? Şimdi otomobiller yaygın olarak kullanıldığı için atın yerine otomobil aldı. Tamirciliğin bir meslek olarak ortaya çıkmasına yol açmıştır. Yani nalbantların yerini şimdi oto tamircileri almış oluyor değil mi? Bakalım bir de birkaç sorumuz var, onlara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi istektir diyoruz. Bakalım hangisi istek olur burada? A. Geziye gitmek, B. Ayakkabı almak, C. Peynir almak, D. Kalem almak. Bunlardan hangisi istek gözüküyor? Ayakkabı, peynir, kalem almak zaruridir ama istek geziye gitmek isteğe bağlı bir şey. Gitmeyebilirsin. Eğer bütçen uygunsa gidebilirsin. Cevap A oluyor. 2'ye geçelim. 2'nin cevabına bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sosyal ihtiyaçlarımızdan değildir? Sosyal ihtiyaç sinemaya gitmek olur. Evet. Müzeye gitmek olur. Tiyatroya gitmek olur. Ama B seçeneğinde uyumak sosyal ihtiyaç değildir. Her insanın kişisel bir zorunluluğudur. Her insan uyumak zorundadır. B seçeneğimiz oluyor. 3'e bakıyoruz. 3. sorumuzda da alışverişle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Bakalım. Bakalım 3. sorumuza. Alışverişe çıkarken liste yaparız. Doğru. Alışverişte ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz. Evet, doğru. İsteklerimizi içeren D'ye bakıyoruz. İsteklerimizi içeren alışverişleri gerektiğinde ertelemeliyiz. Evet, bu da doğru. Yani isteğimizi hemen almak zorunda değiliz. Sonra da alabiliriz. Ama bir de C'ye bakalım. Alışverişte her şeyden önce fiyata önem vermeliyiz. Burada yanlışlık var. Nedir yanlışlık? Fiyatı ucuz olan bir mal bozuk ya da çürük olabilir. Ucuz diye gidip hemen onu almamalıyız. Burada alışverişte her şeyden önce fiyata önem vermeliyiz derken Hata yapılmış olur. Dolayısıyla doğru olmayan budur. C seçeneği. 4'e bakıyoruz. 4'te de diyor ki yukarıda patates için üretim, dağıtım ve tüketim ağında bulunan adımlar karışık olarak verilmiştir. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde patatesin üretim, dağıtım ve tüketim ağı doğru sırada verilmiştir? Bakalım. Önce patatesin üretilmesi için başlangıçta ne yapılır? Patatesin ekilmesi lazım. Değil mi? 2'den başlıyoruz. 2 seçeneği C'de var ama diğerlerine de bakmamız gerekir. 2'den sonra 1 geliyor. Çiftçinin patatesi toplaması. Sonra 3 geliyor. Çiftçinin patatesi manava satması. Sonra 4 geliyor. 4'te de ne diyor? Annemizin manavdan patates alması. Son aşamada akşam yemekte patates kızartması yememizdir. Evet. Bir sonraki aşamaya sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir dağıtım aşaması örneğidir? Dağıtım aşaması örneği kitap basılması, kitap okunması veya kitap ciltlemek değildir. Dağıtım aşaması A seçeneğinde olduğu gibi kitapların kitap evlerine ulaştırılmasıdır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oluyor. Evet. Bir de 6. sorumuza bakalım. Aşağıdaki meslek ve iş eşleştirmelerinde hangisi doğrudur? Doktor güvenlik demiş, doğru değil. Öğretmen sağlık demiş, doğru değil. Bekçi siyaset demiş, o da doğru değil. Asker güvenlik, evet. C seçeneği burada ne oluyor? Doğru oluyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın sevgili çocuklarım.